Güfte kitaplarında genellikle Sultan Mahmud adına kayıtlı.
Hmm.
Ee, veyahut başkasının adına kayıtlı. Başka besteciler. Ama çoğu Sultan Mahmud adına kayıtlı.
Yani hanedandan bestekar deyince Selim, Sultan Selim gelir akla.
Şimdi Sultan Selim bizde bir bütün olarak alınır.
Evet.
Bir de tabii mazlum olması, yani öldürülmüş olması, Şehit Sultan diye bahsedilmesi yükseltmiştir müzik yönüyle.
Doğru. Doğru.
Ama şu var, çok büyük bir bestekardır ayrı.
Hocanın güzel bir tarifi var ya, İlber Hoca'nın. Part-time padişah diyor.
Part-time padişah, full-time çalgıcı diyor.
Çalgıcı diyor. Yani şey o, o şekilde.
E, fakat e, Seyfettin Efendi'nin bestelerinin kendi el yazısı bir kere ne olduğunu biliyoruz. Bugün Hüzzam Peşrevi, Beyati Peşrevi bilirsin değil mi onları? Çok güzel parçalardır. Kamera gösteremiyor, o da yemek yiyor o sırada <laughs> yaprakta.
Ya tam tam o anda yakaladınız ama hiç.
Evet. Ee,
Çalınan parçası az mı Seyfettin'in?
iki parçası çalınıyor şu anda.
İki parçası mı?
İki üç tane de ilahisi var. Ben de seksen küsur parça zannedersem. Unuttum şeyini.
Hmm.
Ee, şimdi onlara bakınca tek bir çerçevede değerlendirirsek çok önemli bir besteci.
Sizde kaç tane nota var?
seksen küsur zannedersem.
O kadar. Bunlar hiç çalınmadı.
Ya Nice'de torunu rahmetli Hürrem Sultan'ın kömürlüğünden çıktı. Düşünebiliyor musun?
Enteresan.
Kömürlükten. Çünkü kömürlük şöyle, e, çok sıkıntı çekmişti Seyfettin Efendi'nin ailesi.
Hmm.
E, tabii doğalgaza geçmişler onlar da. Kömürlükler depo haline getirilmiş. Sandık odası gibi bir şey yapılmış. Orada bulduk. Bazı notalar vardı dedi, bir yere koyduk dedi. Seyfettin Efendi'nin oğlu Aziz Efendi, onun kızı Hürrem Sultan.
Hmm.
O da birkaç sene önce vefat etti. Oradan çıktı onlar. Hiç çalınmamış.
Yani oradan çıkmasa gitti.
Gitti.
İnşallah. Doğru, inşallah.
Ama saatlerce eşya taşıdım ben orada.
Hmm.
İşte kullanılmayan elbiseler, valizler, eski gazeteler, şeyler. Aa işte o da olacak dedi. Bir dolaptan bir dosya içerisinde çıktı. Çok güzel bir yazısı vardı. Keşke getirseydim.
Bir kitap yapacaksınız tabii.
Kitap değil de notalarını yayınlayacağım. Çünkü ben
E ondan bir beste çalsanız da burada. Yani bugün için demiyorum, önümüzdeki haftalar için. Bilinmeyen.
yapalım mı? Gene göstermeyecekler, gene yemek yiyor. Şimdi geliyorum, şarkı yapacağız. Çabuk ye.
Hayır, boğazında kalacak kızın, yapmayın.
<laughs> Evet.
Ben hazırım.
Ee, tamam şey yapana kadar yut yut yut.
Bir parça çalın isterseniz.
Şeyini. Bir parça çalalım, ondan sonra efendim devam edelim.
Murat Bey, nihavent kelimesi nereden geliyor?
Sol minör gibi bir şey. Kelimenin kökenini mi diyorsunuz?
Evet.
Ha şey o. Ee, biz de konuşmuştuk bir ara galiba. Bizde bazı makam isimleri yerlerden alınmıştır. Yer isimleridir. O bölgenin modal yapısı olabilir.
Ee, veya on değil, şimdi aklıma geldi. Çünkü ilk dönemde on üç on dördüncü yüzyılda bu isimlerle kastedilen makamlar başka. Ama Nihavent şu. İran sınırının, Türkiye-İran sınırının biraz ilerisinde bir kasaba. Ben Nihavend'e gittim o seksenli yıllarda.
Hmm.
İran-Irak Savaşı vardı. O Nihavent makamı, Nihavend'e gidiyoruz dedik. Şey gibi bir yer çıktı zavallılar. Savaş içinde bombardıman şu bu. Perişan haldeydi.
Hmm.
Bak hatırladım geçenlerde.
Tarihi yapılar yok mu orada?
Nasıl?
Nihavent'te.
Pek yoktu, hayır.
Yok muydu?
O tarihi yapılar Hazar'ın güneyidir.
Hmm.
Rey tarafı falan. Sasani tarafı oradadır. Geçenlerde bu makam meselesi bahis açılmıştı. Mesela Mahur.
Hmm.
Söylemeyeceğim demiştim. Sonra çok mail geldi. Mesaj geldi.
Söyleyin diye mi manası?
Söyleyeyim, Mahur da bir kasaba efendim. İran'da bir kasaba. Yer ismi.
Bu konuda bir araştırma yok değil mi?
Yok.
Yani bu makam isimlerinin ne olduğunu.
Makam isimleri nereden?
Ama bilen bilir.
Evet ama böyle bir sözlük yapılsa çok hoş olurdu.
Canım zaten toplam yüz elli iki yüz tane.
Ya az mı?
Mürekkeplerle dört beş yüz olur da. Mahur, e, hatta iki tane Mahur vardır. E, biri İran'dadır. Şey Ahvaz tarafında biraz güneye doğru yani. E, Basra Körfezi'ne doğru. Bir de Hindistan'da vardır. Ona Mahor diye geçiyor. Fakat bizimkinin Hindistan'la alakası yok. Oradan almış. Çünkü mesela Huzi makamı vardır. Huzistan hemen yanında Mahur'un. Yer ismidir onlar.
Genelde İran coğrafyası mı?
Genellikle galiba.
Ee, Arap'ta, Irak var, Arap'ta var.
İran ve Irak galiba. Irak. Ama Irak da belli bir dönemde İran'ın parçası ya.
Şimdi bunlar Orta Doğu müziğidir, Orta Doğu coğrafyasıdır.
Hmm.
Ama e, şey olarak
Şimdi de yine me- mailler gelecek e, Bizans müziği diye. Malum her zaman böyle şeyler oluyor.
artık cevap vermeyeceğim. Cehlin de bir mertebesi vardır.
Şey, Anadolu coğrafyasından ismini alan makam var mı?
Bayati var mesela, Bayat aşiretinde.
O, o aşiret ismi.
Yer ismi mi diyorsun? Yer ismi yok, hayır.
Yer ismi olarak. Yok mu Anadolu'da?
Yok. Yok. Çünkü bunlar şey değil. Ee, eskiden eski şeylerdir. Yani eskiden kalmadı bu isimler. Makamlar, makamların geçmişi e, bizim Anadolu'yu fethimizden önceye kadar gider.
Peki Osmanlı döneminde icat edilen makamlar
Ya şimdi,
Birbirine karışmış herhalde, öyle değil mi?
ne var mesela?
yok yok hayır hayır hemen bilinir onlar.
Hayır, var bazı.
Şimdi makam dediğiniz,
Ha, birleşme olmamış mı mesela Fars müziği ve
e, şimdi şöyledir. E, makamların kullanılışı Araplarda, Türklerde ve <clears throat> İranlarda farklıdır.
Hmm.
Bazıları aynıdır, bazıları farklıdır. E, mesela Irak makamları bambaşkadır.
Hmm.
Yani bize Mısır bize göre yakındır ama Irak makam bambaşkadır kullanılmışlar. Ee, sen şeyi sormuştun.
Osmanlı dönemi.
Osmanlı döneminde yani makamların işte altı yüz küsur makam var deniyor. Ama toplasan on beş yirmi tanedir hepsi.
En meşhur hangisi?
Birbirinin versiyonu canım. Bir sürü. Öyle bir soru soruyorsun ki sen de.
Hayır, böyle çok bilinen. Mesela günümüzde çalınan makamlardan.
Nihavent.
Hiç mi dinlemişler? Nihavent diyoruz. Hiç mi müzik dinlemiyor?
Hayır hayır, Osmanlı döneminde.
Peki mesela İran'da da çok popüler midir Nihavent?
Hepsi çalınır canım.
Yoksa mesela Osmanlı'ya gelmiş İsma, İs- e, İstanbul
Yo yo hepsi de bütün dünyada popülerdir ama kullan, yani bütün İslam dünyasında popülerdir. Ama kullanılışı farklıdır. Mesela Arap Nihavendinde bak mesela çok teknik olacak ama e, yeden sesleri tam sestir.
yani İran'daki Nihavent farklı.
Yani fa diyez değil fa natürelle bitirirler. Araplar bilhassa. Şeyini. E, Araplar sonra R'den sonraki mi'yi biraz diktir. Normal mi'ye natürele yakındır. Çok tekniğe şey yapmak istemiyorum ama e, şimdi toplasan yani yirmi hadi bilemedin otuz tanedir makam. Ama o onunla işte en ufak farkla başka isim vermişler. Odur şey. Ama temeli hep aynıdır.